Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Abdest sadece Kur'an-ı Kerim'e tutmak için şarttır. Veya içinde yoğun olarak ayet yazılı bir kitaba tutmak için şarttır. Şöyle sayfaları hızlı çevrildiğinde ayetten çok %90 oranında diğer yazılar göze çarpıyorsa mesela bir ilmihal kitabına abdestsiz tutulabilir. Diğer kitaplara haydi hay abdestsiz tutulabilir, okunabilir. Kitapların dini kitap olması bunu değiştirmiyor. Yasak olan abdest olmadan Kur'an-ı Kerim'i elde edirmektir. Bunun dışında bir yasak yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.